Medya grubundaki arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. E, medya grubu olarak hazırladığımız bir de video var. Şimdi altı dakika civarında bir video. E, onu da sizlerle paylaşacağız. Daha sonra saha grubuna geçeceğiz. E, bu videoda da çeşitli e, yayınlardan aldığımız görüntüleri göreceksiniz. Özellikle sergimizin e, sergimiz esnasında yayınlanan görüntülerden oluşuyor. Sergiye koyamadığımız, sergide yer veremediğimiz ama görüntüleri paylaştığımız videoyu açacağız. Uzun olan, altı dakikalık olan video. Evet. Ee, aslında altında da yazıyor ama bu izlediğiniz görüntüler İngiltere'de yaşayan, aslında Sri Lankalı bir göçmen olan e, Mia isimli e, bir sanatçının parçasının klibi. Klibi tamamen göçmenlerden oluşturdu kendisi. Kendisi de bir göçmen aynı zamanda. Bu hassasiyetle bu klibi oluşturuyor. Gördüğünüz gibi tel örgüler üzerinde koreografi yapıyorlar. Kendisi aynı zamanda bu klibi yönetiyor. Ee, ve tamamen amatör e, göçmen, orijinal göçmenleri kullanarak yapıyor. E, tamamen doğal olan bir klip. E, klipte şarkısını da özellikle dinlemenizi tavsiye ederim. Şarkı içerik olarak da son derece protest. Bakın tellere life yazdılar, yani hayat. Ee, aynı şekilde sadece Suriyelilerle alakalı değil, dünyanın birçok ülkesinde, özellikle Afrika'da da e, gemilerle e, oluşan göçler, kitlesel göçler görülüyor. Mia da klibinde e, kendi yazdığı ve kendi yönettiği klibinde e, bu temayı işliyor. E, gerçek göçmenlerle birlikte. İkinci klibimiz e, Suriye e, Mülteci Krizi isimli bir videodan. E, video France yirmi dört kanalının özellikle hazırladığı bir e, belgesel niteliğinde. Biz aşağıda sergide de birçok e, resmimizi bu klipten e, alıntılandığını biliyoruz. Gördük, yani klibi izlerken o resimlerin de bu e, videodan alındığını gördük. Gerçekten çok ciddi bir çalışma yapılmış. Tek tek grupların içine, kitlelerin içine girerek e, bu şeyleri, e, videoları çekmişler. Göçmenlerin izledikleri güzergahı bizzat içinde bulunarak takip etmişler. Öncelikle Türkiye'den, işte Suriye'den Türkiye'ye, Türkiye'den Midilli Adası'na, oradan Yunanistan'a, Makedonya'ya, Sırbistan'a, Macaristan'a ve oradan gidebilirlerse, ulaşabilirlerse Almanya'ya giden yolculuklarını anlatıyor. Tek tek her ülkede özellikle duruyorlar ve e, o bölgedeki çekimleri yapıyorlar. İşte burada da rotalarını izlemiş oluyorsunuz. Bu videoyu da yine internetten bir saatlik bir video izlemenizi öneririm. Gençlerin ellerinde haritalarla kendilerine rota çizdiklerinden bahsediyor. E bunu aslında çok fazla yorum yapacak bir şey yok. Bunu hepiniz görmüşsünüzdür. Macar asıllı e, tırnak içinde gazeteci sınırdan geçmeye çalışan mültecilere yaptıkları. Bunu herhalde normal olarak tabir etmeye gerek yok. Son derece kişilik problemleri olan, psikolojik problemleri olan bir insan. Daha sonra bilmiyorum karşılığı mıdır ama çalıştığı televizyon kanalından atıldı. Belki de başka bir tarafta ödüllendirmiş de olabilirler. Ee, bu bunun elbette ki karşılığı değil. Bu da e, Midilli Adası'ndaki durum arkadaşlar. Midilli Adası bize en yakın ada biliyorsunuz. Türkiye üzerinden e, geçen göçmenlerin çoğu bu ada üzerinden Yunanistan'a geçiyorlar. Ve kıyısı neredeyse can yelekleriyle ve botlarla, plastik botlarla örülmüş vaziyette. Görüntülerin tamamı gerçek, orijinal görüntüler. Gördüğünüz gibi patlamış botlar. Ee, bunun çok daha dramatik tarafları da vardı ama biz konumuzun dışına çıktığı için ajitasyon da yapmadık, yapmak istemediğimiz için bunları almadık ama e, internetten seyredebilirsiniz. Gerçekten o az önceki belgeselden aldığım bir bölüm burası da. O Suriye e, Mülteci Krizi isimli belgeselden aldığımız bölüm. Adanın bir kıyısı bu şekilde gelmiş. Aynı şekilde mülteciler botlarla Midilli, Lesbos, e, sanırım İngilizce'deki adı Midilli Adası'na geliyorlar. Ve oradan bakın bekleyenler bir önceki gece ya da birkaç saat önce kıyıya ulaşan göçmenleri karşıladıkları gözüküyor. Buralarda işte çok duygusal anlar var. Oraları belli kaygılarla, kurumumuzun kaygılarıyla. Çok fazla bu meselede ajitasyon yapmak, insanları e, duygularını sömürmeye çalışmak bizim kullandığımız bir yöntem değil. E, bunu benimsedik. Çünkü esas olayın dışına çıkmış oluyoruz bu şekilde. Bu da gerçekten çok güzel bir klip. E, not ederseniz e, memnun kalacağınızı düşünüyorum. Belçim isimli bir öğretmenin e, kendi çabalarıyla oluşturduğu bir klip bu arkadaşlar. Çok da güzel bir müziği var. E, biraz programımız gecikmeli başladığı için göremediniz ama arada bunu verecektik. İnşallah programımız bittikten sonra e, vaktiniz olursa kısa fonda döndürürüz. Görmüş olursunuz. Felah isimli bir video. Videonun adı YouTube'da Felah. Belçim isimli bir öğretmenimiz e, bunu seslendirmiş ve şeyini e, belgeselini ayarlamış. Burada da yine e, şu andaki görüntü Türkiye'den ama Macaristan'dan, Yunanistan'dan e, ki oralarda yaşadıkları olumsuz görüntüler de vardı. Buralar kamplar biliyorsunuz, Antep'teki en büyük kamplar. Bunlar gerçekten uzaktan çekilmiş görüntüler, yani dışarıdan amatörce çekilmiş görüntüler. Aynen orayı yansıttığını düşünüyoruz. Klibi de izlediğinizde böyle bir içinizin ürperdiğini göreceksiniz. Biz çok fazla dramatize etmemek adına tamamını koymadık ama böyle yönleri de var. En azından bir umut pırıltısı olması açısından bu tip yönlerinde olduğunu göstermek istedik.
Müziğin de yine sözleri ve müziği de yine etkileyici, dinlemenizi tavsiye ediyorum. Aşağıda sergi esnasında ses sergiyi geri plana itmesin diye sesini alarak yayınlamıştık. Onun için sesini duymuyorsunuz. Ama dediğin çocuğun, yani e, göçmen aileden bir çocuğun savaşı durdurun diyor. Biz buraya gönüllü olarak gelmedik. Siz savaştığınız için biz buraya geliyoruz. Savaşı durdurursanız gerekeni yaparız mealinde şeyler. Daha önceki sergimizde de göreceksiniz bunu. Daha bitmedi video. <laughs> Daha bitmedi. Ee, aşağıda sergide de duvar yazılarında göreceksiniz. Özellikle Almanya'daki bir şeyde ha, bu yazıyla şey ee, insanların e, duvarlara yazdıkları yazı, çadırlara yazdıkları yazı genel olarak hani siz bizim ülkemizde savaştığınız için biz buradayız. Siz savaşı durdurursanız biz burada olmayız mealinde şeyler söylüyorlar. Bu da onların aslında ne kadar e, durumlarının kötü olduğunu, yani aslında kendi ellerinde olmayan, Merve hocamızın da bahsettiği gibi Batılıların kendi elleriyle kurdukları tuzaklar neticesinde bu durumda olduklarını gösteriyor. Ben şimdi sözü e, saha grubuna vereceğim. Saha grubunu sahneye davet ediyorum. Saha grubu da bizim e, mültecilerle, göçmenlerle, misafirlerimizle doğrudan temasımızı sağlayan, onlarla mülakatlar yapan grubumuz. Onlar da bize deneyimlerini anlatacaklar. Sahayla iç içe. E, buyurun efendim, saha grubu, sizleri sahneye alalım. Onlar da bizlere deneyimlerini anlatacaklar inşallah.